Herkese merhaba arkadaşlar, ben MC Mustafa abi. Bu videomuzda sizlerle birlikte dedemin arabasını yaptıracağız. Arkadaşlar dedem tarladayken arabayı duvara vurmuş. Yapacak bir şey yok. Bugün de dedemin arabasını sanayiye götürüp yaptıracağız. Bakalım başımıza neler gelecek. Evet, dedemin dediğine göre evin karşısındaki garajın bu aradaymış. Evet. Dedemin dediğine göre oradaymış. Evet. Hemen gidip arabayı bulalım. Durağa sırtını verdim mi araba karşında kalır dedi. Bakalım, aynen araba orada. Dedemin arabası eski model Lada 2107'ye biniyor dedem. Nereye vurmuş bakalım. Ön kaputu vurmuş dedim. Biz de bugün bu arabayı alacağız ve sanayiye götüreceğiz. Hadi bakalım bir binelim arabaya. Evet, bindik. Şöyle el frenini indirelim. Vitesimizi ileri alalım. Arabayı bir çalıştıralım. Evet. Arabayı şöyle bir sinyalimizi verelim. Dur Supra. Evet, arabayı sanayiye götürüyorum arkadaşlar. Dedemin arabasını. Evet, dedemin arabası biraz zor kalkıyor. Evet. Dedem nasıl müzikler dinliyor ya, bir açayım da bir bakayım. Bunu beğenmedim, geç.
Sevdiğin kız başkasına varmış, dayanabilirsen dayan Ali Cabbar.
Evet.
Sevdiğin kız.
Bunu da beğenmedim. Dedemin arabasında hiç güzel müzik yok. Dur şu güzel gibi, bunu dinleyelim ya.
Düşe kalka böyle geldik, biz aşkı dumana verdik. Bak yine tribe girdik, takma düzelir be kanka.
Düşe kalka böyle geldik, biz aşkı dumana verdik. Bak yine tribe girdik, takma düzelir be kanka.
Bu alemde kardeşin çok, denizde kum bizde dalga. Hallederiz, sıkıntı yok, takma düzelir be kanka.
Bu Alemde kardeşin çok, denizde kum bizde dalga, hallederiz sıkıntı yok, takma düzelir be kanka. Allah!
Dönmesek de köşeyi biz, kaybetmeyiz neşeyi biz. Hani yok mu bir şeyimiz, takma düzelir be kanka.
Dönmesek de köşeyi biz, kaybetmeyiz neşeyi biz. Hani yok mu bir şeyimiz, takma düzelir be kanka.
Bu alemde kardeşin çok, denizde kum bizde dalga. Hallederiz, sıkıntı yok, takma düzelir be kanka.
Bu alemde kardeşin çok, denizde kum bizde dalga, hallederiz sıkıntı yok, takma düzelir be kanka. <laughs>
Evet arkadaşlar, şehre geldim. Sanayi hemen şehrin girişindeymiş. Dedem öyle tarif etti. Hemen şöyle sağa doğru gidelim. Evet, sanayimiz burada. Şöyle arabayı içeri doğru park edelim. Stop edelim. Şöyle el freni çekelim. Evet. Selamun aleyküm. Kimse yok mu?
Yeğenim arka taraftayım. Ne vardı söyle.
Hakkı abi. Sana bir tane araba getirdim. Dedemin arabası. Tamir eder misin?
Tamam yeğenim, sen bırak. Ben yarım saate kadar hallederim. Sen git dolaş.
Tamam Hakkı abi, hadi görüşürüz. Evet arkadaşlar, dedemin arabasını bıraktım. Ve biraz internet kafeye gidip takılacağım.
Bu bendeki fakirliğe bir çare bulmam lazım. Herkesin arabası var. Arkadaşlarıma rezil oluyorum. Benim de bir araba bulmam şart. Allah dur dayı dur. Ne yapıyorsun dayı, beni ezeceksin ya. Neyse. Şu tarafta bir tamirci vardı. Oraya gidip bir soruyu. Oradan bir araba çalmayı deneyeceğim. İnşallah çalabilirim. Hadi bakalım.
Evet. Şöyle bir gidip bakalım bakalım orada bir araba var mı? Selamun aleyküm.
Aleykümselam birader, hoş geldin.
Dayı bizim bir araba vardı ama.
Hallettim yeğenim senin arabayı. Dışarıda tırın yanındaki araba. Anahtar üstünde. Dedene selam söyle.
Tamam dayı söylerim, hadi görüşürüz. Allah beleş araba. Bu ne oğlum, külüstürmüş. Neyse. İdare eder lan. Hiç olmamasından iyidir. Ben buna bir modifiye yaparım. Üf. O zaman gel. Araba. Hadi hemen gidelim buradan ya. Anahtar üstünde dedi. Harbi üstündeymiş adam. Anahtar sormadı da. Hiç kimlik bile. Hadi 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 hadi. Hemen buradan gidelim. Yardır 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 yardır.
Of, çok sıkıldım ya internet kafede. Neyse gideyim de arabayı alayım. Umarım arabanın işi bitmiştir. Sağımıza solumuza bakalım da arabalar ezmesin. Akşam olmak üzere ya. <coughs> Anam. Üşütmüşüm ya. Hemen gidip arabayı alayım da eve gideyim, biraz yatayım dinleneyim ya. Çok yorgunum. Hakkı abi işi bitirmiştir ya. Şöyle bir gideyim. Arabayı alayım. Basayım. Evime varayım ya. Evet. Bugün hava güzel ya. Yağmur yağmıyor. Evet. Şöyle bir dahi bir dur. Evet, sağdan araba yok. Solda da yok. Hemen geçelim karşıya. Evet. Abi çok yorgunum valla. Selamünaleyküm Hakkı abi.
Aleykümselam yeğenim, bir sorun mu vardı?
Bir sorun yok abi, arabayı almaya geldim.
Yeğenim 2 dakika önce verdim ya.
Hakkı abi ben daha yeni geldim iyi de.
Vallahi yeğenim başka biri geldi, ona verdim arabayı.
Hakkı abi arabayı ben getirdim. Nasıl başkasına verdin ya?
Vallahi bilmiyorum yeğenim. Adam aldı gitti arabayı.
Hakkı abi bu arada neredesin ya?
Yeğenim ben arka taraftayım ya. İşlerim var. Allah'a yapacak bir şey yok. Senin araba başkasına gitti. Üzgünüm. Affet beni.
Hakkı abi neyse bir şey demeyeceğim.
Arkadaşlar dedemin arabasını çaldırdım ya. İyi mi? Ne yapacağım bilmiyorum. Dedeme ne cevap vereceğim bilmiyorum. Öf öf. Otobüse bineyim de köye gideyim. Dedeme anlatayım durumu. İnşallah anlayışla karşılar. Evet arkadaşlar, umarım parodiyi beğenmişsinizdir. Öylesine bir kendi kendime roleplay yaptım. Umarım hoşunuza gitmiştir. Eğer hoşunuza gittiyse videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.